Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayım ama bugünün farklı yanı hem bilgisayarım bozuldu hem de bilgisayardan video çekiyorum. Bozuldu mu ya? Heh, tamam arkadaşlar, düzeldi. Ne oluyor? Fırtına var. Ne olacak? Arkadaşlar fırtına çıktı. Uzun zamandan beri bu oyunu oynamıyordum arkadaşlar. Roblox. Ne oluyor ya? Bu ne? Bu ne? Kar fırtınası mı? Oy. Ben eve gireyim. Gö kar fırtınasıysa. Evet, kar fırtınası. Aa. Hmm. Tamam. Arkadaşlar saklandım. Burada ay hayır. Hayır, üşümüyorum. Bulmayacağım. Arkadaşlar ölüyorum. Aa! Heh, tamam. Oh. Ay, yanımdaki şeyler donmaya başladı. Aa! Arkadaşlar bu ne zaman bitecek? Donuyorum. Üşüdüm arkadaşlar. Ceket yok mu? Pist. Pist şuradakiler. Ceket var mı? Bana versene de varsa. Bak kız sende var. Versene. Aa! Duvar açıldı. Duvar yıkıldı. Şu tarafa geç. Aa! Heh, tamam. Burası sıcak. Lan duvar yıkılıyor. Ne yapıyorsunuz? Aa, burası da yıkıldı. Donuyorum arkadaşlar. Donuyor. Dondum dondum. Aa, arkadaşlar kurtulduk. Yaşasın, kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok pahalı ya. Bu zıplatıyordu arkadaşlar. Oo, altın top makinesi. Pist. Bu ne? Lighter. Altın top makinesi. Trailer Park yine mi aynı? Yok, bu sefer farklı.
Hmm. O zaman yukarıya çıkmayalım. İnançlı olamayacağına göre büyük ihtimalle şimşek olabilir. Ya da asit yağmuru. Asit yağmuruysa yandık demektir. Yok ya, yanmadık. Şuraya gelir. Ya yine mi kar fırtınası? Ekran değişti. O zaman eve gireyim. Hayır, bu sefer kum fırtınası. Nasıl saklanacağım? Ay, canımı resetlemeyi unuttum. Canım yarım kaldı hala. Nasıl saklanıyoruz biz bundan? Hmm. Ah, gitti. Help me. Nasıl saklanıyoruz burada? Burada kapı var. Öleceğim. Ama evde durayım bari şurada. Arkadaşlar canım çok gitmiyor. Ama yine de gidiyor sanırım. Emin değilim. Aha, kumlar geçiyor. O rüzgarlı şeylere çarparsak ölüyoruz. Oo, kafam. Kafama darbe aldım. Aha, burası yok. Burada cam var. Yoksa hiçbir şey yok mu? Help me. Ya bitsin ya arkadaşlar. Ok atıyorlar. Ay, gözümden ok geçti arkadaşlar. Hmm. Ama belki onun içi güvenlidir. Ya. Arkadaşlar tırmanamıyorum burada. Bilgisayar, eh, bilgisayarın uzun bilgisayarda ilk defa bunu oynuyorum. Eh, ama çıkıyor. Çıkıyor. Arkadaşlar çıkıyor. Hmm. Göremiyorum hiçbir şey. Ah! Bitti. Gidip öleyim hemen. Hoppa. Ah. Su pompası. Yeter. Hah, tamam geldim. Tamam, canım resetlendi sanırım, evet. Canım aynı kanıyordu. Costa Costa. Ha, bura mı? Güzel. Severim. Kum. Ya buluttan bıktım ya. Bulut istemiyorum. Başka bir şey gelsin. Bulut gelmesin abi. Trambolin zıplatıyor mu bu? Hı, hı. Neyse, herkes büyük, büyük ihtimalle oraya tırmanmaya çalışacak da ben şuraya tırmanacağım.
Mesela asit olunca inemeyecekler. Ha, burada merdiven varmış. Ve ben burada mı taraftarıyım? Yani orası daha iyi. Benim de şimşek falan. Sense ben değil. Flashfoot kaç kaç. Yok ya, kaçmama gerek yok. Flashfoot buraya vurabilir aslında da. Neyse. Kafamın üstü korumalı olsun. Var birazcık şeyler. Ben sarıyı izleyeyim. Şurada. Lan Flashfoot. Ay bu senmiş. Nasıl bir at ya? Ben senin adını Flashfoot olduğunu unutmuşum. Oh my god. Ne oluyor? Ne oldu arkadaşlar? Kule yıkıldı. Oo, gittiler. Birkaç kişi kaldı. Ne haber adamlar veya diğer adamlar? Oh, yeşil bulutu var. Adamlar. Ne haber? Aha sadece. Oha, zıplaya mı kazandı? Oha. Hiç beklemiyordum. Acaba gider misin bulut? Alo bulutcuğum. Bak bulutcuğum, gidiyor musun? Arkadaşlar bu bulut bir başımı bırakmadı. Gider misin? Ah gitti. Oh be. Bakalım bu sefer inşaat alanı. Anlamadım arkadaşlar ama gördüğüm kadarıyla inşaat alanı yeri. Bulut yine mi gelecek? Bulut gelmesin. Lütfen bulut gelmesin. Lütfen bulut gelmesin. Buluttan artık nefes. Şuraya girebilir miyim? Aa girdim. Aa çıktım. Hmm. Oh merhaba. Camları daha binayı bitirmeden camları takmışlar dediler. Daha inşaat bitmemiş. Hoppa. <laughs> Hoppa. Bunun ev gitmiyor bu. Bu bozuk. Bu araç bozuk çıktı arkadaşlar. Ne? Meteor shower. Aa! Help me. Nerede meteor shower yeri? Meteor yağmuru. Gözüm kaşındı. Meteor yağmuru, help me, yardım edin arkadaşlar.
Nerede ya yanardağ? Nerede orada? Ee, kafanızı koyu, koruyorsunuz da hiçbir şey işe yaramıyor ki. Bu, o yıkıyor. Tamam, iyi fikir de iki katlı şey olmaz ki. Meteor shower yeri nerede? Ya ben bir... Herkes bulmuştur biliyor musun? Sadece ben bulamamıştım. Nereden geliyor ya bu meteorlar? Meteorlar havadan belirliyor. Ha doğru, meteor shower farklıydı. Evet, ben de yanardağ sanıyorum. Neyse. Birazcık. Ay! Üstüme yıkıldı bina ayol. Ne oluyor? Zıplay sürekli hareket etmek. Bir yerde durarsan kafanı düşer. Hareket edin dost. Dost hareket et. Bak o da zeki benim gibi. Eh, eh. Cam var burada. Burada da cam var. Burada da cam var. Her yer cam var. Ha, burada yok. Oh, dışarı çıktım. Aa, çıkmadım. Ay. Ha, son anda atayım. Atlayayım pardon. Canım azaldı yine. Oh. Tam düşecekmiş bir tane meteor, öyle durmuş. Neyse arkadaşlar. Büyük ihtimal şimdiki tur son tur olacak. Belki istersem bir tur daha çekerim. Ama büyük ihtimal çekmem. Sefsi. Ay yine mi? Vay, iki kişi hala duruyor. Hemen binin zaten. Hayır o benim. Eh. Oturur mu? Tüh be, oturamadım. Gecinen bulut ya. Bıktım bıktım. Dört oyun oynadım. Üçünde bulut denk gelir mi ya? Böyle bir şans olur mu arkadaşlar? Söyleyin yani. Hmm, hmm. Flash food. Aa! Sen. Sen sen sen. Flash food'tu sen. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Aha işte bu. Bip. Buldum buldum buldum. Basmadım değil mi daha? Aha bastı. Koş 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 koş. Hızlı Elis. Hızlı hızlı. Ah.
Lan. Hayır. Hayır ölüyorum. Help me. İyi canımı yenilemiştim. Help me. Ee, hayır. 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 Havada mı uçuyor? Ha, havada uçuyor. Ha, şimdi üstündekileri atıyor. Aa, çok hızlı. Arkadaşlar. Bu sayılmaz. Yine oynayacağım. Bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne. Ben ölmedim bir kere. Heh, ölmedim ben. Yine oynayacağım ve yeneceğim. Bekliyoruz hala. Alo yüklen. Aa, sürf. Aa. Plaj. Sörf alanı gibi bir şey yani. Türkçesi. Yazın. Neyse arkadaşlar tırmanalım. Heh. Tık tık tık. İlk ben geleceğim. Bana ne, bana ne, ben ilk geldim. Ama ben geldim ilk, hayır ben. Yukarı yukarı. Ya arkadaşım. Bir bırakır mısınız? Bunun arkasına tırmanılıyor muydu? Yoksa bana öyle geliyor. Ya. Evet tırmanılıyor. Tırmanma alanı var arkadaşlar. Ben bilirim yani uzun eski oyunculardan. Ay tornado. Uf. Ay. Arkadaşlar uçtum uçtum. Tornado çıktı. Diyeceğim havanın kararmasıyla tornadonun ne alakası var? Onu anlamadım. Hem de tornado böyle gözükmüyor ki. Bu bildiğin sadece duman. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bu arada karakterimi beğendiniz mi? Yorumlarıma yazarsınız. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.